Düşünün ki dünyamızın kütlesi bir gecede yüzde elli oranında artıyor. Böyle bir olay gezegenimizin fiziki özelliklerinden atmosferik süreçlere, canlıların yaşamsal fonksiyonlarından uzay çalışmalarına kadar her şeyi sil baştan dönüştürürdü. Şimdi gelin bu olağanüstü kurgunun ana başlıklarını birlikte keşfedelim ve gerçekten olsa ne olurdu sorusunu cevaplamaya çalışalım. Burası Absentia. Bilimsel komplo teorileri yaratarak bilimi daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Mevcut durumda dünyanın kütlesi yaklaşık beş nokta doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört yani beş sekstilyon dokuz yüz yetmiş kentilyon kilogram. Eğer bu sayı aniden yüzde elli artarak dokuz çarpı on üzeri yirmi dört kilograma yükselse, gezegenimizin yerçekimi ivmesi de dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kareden yaklaşık on dört nokta yedi metre bölü saniye kareye çıkardı. Yani kütlemizle birlikte yerçekimi de neredeyse bir buçuk kat büyür, her birimizin ağırlığı bir anda yüzde elli fazlalaşırdı. Bu dönüşüm kulağa bir bilim kurgu hikayesi gibi gelebilir. Çünkü gerçekten de öyle. Ama söz konusu hayal ürünü senaryolar bizlere doğanın ince ayarlarını daha net hissetme imkanı sunar. Elbette böyle bir olayı tetikleyebilecek gerçekçi bir mekanizma şu anda bilinmiyor. Yine de farz edelim ki sorusunu sormak bile gezegenimizin dengelerini yeniden gözden geçirmemizi sağlar. Şimdi sırayla inceleyelim. Daha ağır bir dünya, jeolojik hareketleri nasıl etkiler? Atmosferde neler olur? Canlılar yeni koşullara ne derece uyum sağlayabilir? Toplum, ekonomi ve teknolojiler bu şoka nasıl tepki verir? Dünya kabuğunu oluşturan tektonik plakalar, normal şartlarda yavaş ve uzun soluklu hareketlerle birbirine sürtünür ya da dalar. yüzde elli daha ağır bir dünyada ise fay hatlarına binen gerilim hızla artar. Bu, depremlerin hem sıklığını hem de büyüklüğünü olağanüstü boyutlara taşıyabilir. Yerkürenin derinliklerinde biriken enerji, binlerce yıl beklemeksizin birkaç on yıl içinde açığa çıkıp mega depremlere yol açar. Özellikle Pasifik Ateş Çemberi gibi aktif bölgelerde peş peşe büyük sarsıntılar kaydedilir. Depremler, karaları, okyanus diplerini ve kıtasal sınırları şekillendirir, tsunamiler kıyı kentlerine korkunç yıkım getirir. Bazı kara parçaları yükselirken bazı bölgeler okyanusa gömülür. Kısacası gezegen hızlandırılmış jeolojik evrim gibi bir sürece girer. Artan kütle mantonun üzerinde de ekstra bir baskı oluşturur. Yerçekimi güçlendikçe mantodaki konveksiyon akımları farklı düzenlere kayar. Magma, yer kabuğunun zayıf noktalarından yüzeye kolayca sızabilir veya büyük volkanik patlamalara neden olabilir. Yanardağ faaliyetlerindeki bu artış, volkanik kış adı verilen küresel soğuma ataklarına ya da bölgesel hava kirliliğine sebep olabilir.
Göklerde asılı duran volkanik kül, güneş ışığını azaltarak geçici de olsa dünya iklimini sarsar. Dağların jeolojik oluşum mekanizmaları da başkalaşır. Yüksek zirveler altında yükselen magmanın da etkisiyle daha karmaşık bir şekilde şekillenebilir. Ancak aynı zamanda güçlü yerçekimi yüzünden malzeme yığılması sınırlandırıldığı için bazı zirveler kendi kütlesine yenik düşüp çökebilir. yüzde elli artan kütle atmosferi de etkisi altına alır. Yerçekimi kuvveti büyüdüğünden hava molekülleri yüzeye doğru daha güçlü çekilir. Sonuç, deniz seviyesindeki atmosfer basıncı kabaca bin on üç hektopascal yani yaklaşık bir atmosfer basıncından bin beş yüz hektopascal yani bir buçuk atmosfer basıncı düzeyine sıçrayabilir. Bu basınç yükselmesi soluduğumuz havanın biraz daha ağır ve sıkışık hissedilmesine neden olur. İnsanlar deniz yüzeyinde bir buçuk atmosferlik bir basınca kısmen dayanabilir. Fakat uzun vadede kalp, akciğer ve dolaşım sistemleri fazladan yük altında yıpranır. Oksijen oranı aynı kalsa bile havayı solumak ve akciğerlerde tutmak normalden daha fazla efor gerektirir. Özellikle yaşlılar veya solunum sıkıntısı olan hastalar için bu durum hayli tehlikeli hale gelebilir. Artan yerçekimi hava kütlelerinin hareketini de değiştirir. Atmosferin dikey ölçeği troposfer yüksekliği değişeceği için biraz daralır. Su buharı, bulutlar ve rüzgar sistemleri yeni denge arayışına girer. Bazı bölgelerde süper kasırgalar gözlenebilir. Çünkü atmosferdeki enerji birikiminin boşalması daha sert şekilde gerçekleşir. Buna karşılık başka yerlerde yüksek basınç alanlarının hakimiyeti altında uzun süreli durgunluk yaşanır. İklimsel döngüler adeta kaosa sürüklenirken bazı bölgeler kuraklık içinde kavrulur, bazı bölgeler fırtına tünellerine dönüşür. Bununla birlikte yoğun atmosfer, uzaydan gelen radyasyonun da farklı şekilde soğurulmasına ve yansıtılmasına yol açar. Sera gazları eskisine göre daha yoğun birikip yüzey sıcaklığını yükseltebilir ya da yüksek bulut tabakaları güneş ışığını uzaya geri yansıtarak küresel bir serinlik yaratabilir. Kısa vadede hava durumu epey tahmin edilemez bir hale gelir. Düşünün, normalde yetmiş kilo olan bir insan bir anda yüz beş kiloluk bir hisle uyanıyor. Dizler, ayak bilekleri, omurga, kalp damar sistemi tümü ekstra yüzde ellilik bu yükü taşımak zorunda kalacak. Günlük yürüyüşler bile çok yorucu hale gelir, merdiven inip çıkmak bir spor mücadelesine dönüşür. Koşmak, zıplamak, hatta ağır bir eşyayı kaldırmak büyük zorluk çıkarır. Kısa sürede eklem ağrıları, disk kaymaları, kas zorlanmaları yaygınlaşır. Uzun vadede insanlar bu yeni düzene uyum sağlamak için daha güçlü kas ve daha kalın kemik yapıları geliştirebilir.
Genetik seçilim yüksek yerçekimine dayanıklı fizyolojileri destekler. Fakat bu adaptasyon birkaç nesil alacağından ani artışın ilk kuşakları ciddi sağlık sorunlarıyla boğuşur. Toplumsal ölçekte verimlilik düşer, iş gücü azalır, sağlık sistemleri çöküş riskiyle karşılaşır. Büyük kara memelilerin normal şartlarda bile vücut kütlesiyle savaşırken bir buçuk kat yerçekimi altında büyük bedel öder. Kemik kırıkları, eklem kopmaları ve solunum sıkıntılarıyla türler hızla yok olma tehlikesi yaşar. Küçük hayvanlar avantajlı görünebilir. Ama uçabilmek, mesela kuşların ve böceklerin yaptığı gibi fazlasıyla zorlaşır. Kanat çırpma hızı ve kas gücü yetersiz kalır. Pek çok tür uçamaz hale gelebilir. Dolayısıyla doğada ekolojik denge baştan kurulur. Pek çok ekosistem altüst olur. Uzun ağaçların gövdeleri kendi ağırlığını taşıyamayıp devrilebilir. Gövdeler ve dallar yüzde elli ekstra yükü kaldıramazsa ormanlar kısmen çöker. Yeni koşullara uyum sağlayacak bitkiler muhtemelen daha kısa boylu, daha sağlam dokulu, kalın köklü türler olur. Tohum dağılımı, polenleme, toprak yapısı gibi ekolojik süreçler de bu dönüşümden payını alır. Genel olarak gezegenin yeşil dokusu azalıp, alçak, güçlü ve dayanıklı bitkilerin hakim olduğu bir görüntüye bürünebilir. Güneşin kütlesi yaklaşık iki çarpı on üzeri otuz yani iki nonilyon kilogram. Bu, dünyanın kütlesinin yüz binlerce katı demektir. Dolayısıyla dünya kütlesinin yüzde elli yükselmesi güneş sistemindeki tüm dengeleri kökten sarsmaz. Yörüngemizde bir mikroskobik daralma ve çok hafif bir hızlanma yaşanabilir. Bir yıllık döngümüz belki saniyelerle ölçülecek kadar kısalır. Güneşe daha yakın ya da uzak olmak gibi büyük sapmalar beklenmez. Ay, dünya kütlesindeki bu dev artıştan daha doğrudan etkilenir. Şu anki yörüngesi yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzakta stabilize olmuş durumda. Ancak yüzde elli daha ağır bir dünya, Ay'ı kendine doğru daha güçlü çeker. Ay'ın mevcut yörünge hızı birden yetersiz kalır ve gezegenimize yaklaşmaya başlar veya daha eliptik bir yörüngeye oturur. Bu da gelgit olaylarını yeniden şekillendirir. Normalde Ay, okyanuslarımızı çekerek kıyılarda su seviyesini yükseltir. Ancak daha güçlü bir dünya çekimi bu suları yerinde tutarak gelgit genliğini bir miktar azaltabilir. Kıyı ekosistemleri, balıklar ve deniz canlıları bu değişime tepki vererek bazılarının uyum sağlayamadığı ekolojik krizler yaratır. İnsanlığın yörüngede dolaşan yüzlerce uydusu bir G hesaplarına göre konumlandırılmıştır. Artan yerçekimi uyduların hızlarını yetersiz kılar. Çoğu atmosferde yanarak kaybolur veya dengesiz yörüngelere savrulur. Jeostasyoner uydular da sabit konumlarını kaybeder.
Roketlerin uzaya çıkması için gerekli kaçış hızı çok daha büyük hale gelir. Mevcut roket teknolojisi bu zorluğu göğüsleyemeyebilir. Uzay çalışmaları geri kalır, küresel iletişimde büyük kopukluklar yaşanır. Kentlerimiz, köprülerimiz, tünellerimiz ve barajlarımız bir G'ye göre tasarlanmıştır. Şimdi her binanın kolonuna, kirişine yüzde elli ek yük bindiğini düşünün. Emniyet katsayıları bir yere kadar dayansa da birçok yapı hasar almaya başlar. Büyük gökdelenler, viyadükler, dev barajlar en büyük riski yaşar. Üstüne bir de artan deprem tehlikesi eklenince kentsel altyapı felaket senaryolarına gebe hale gelir. Dünya ticareti ciddi yara alır. Taşımacılık maliyeti uçuk seviyelere çıkar. Uçaklar havalanmak için çok daha geniş pist ve muazzam yakıt ister. Gemiler ağırlaşan su kütlesi ve dalgalarla mücadelede zorlanır. Hızları düşer. Tren, karayolu, metro hatlarının bakımı pahalılaşır. Bu zorluklar küresel tedarik zincirinde büyük kesintilere neden olup gıda, enerji ve malzeme krizi doğurabilir. Ayrıca binalardaki çökme riskleriyle birlikte milyonlarca insan aniden evsiz kalabilir, göç dalgaları ve toplumsal kargaşa kaçınılmaz olabilir. İnsanlık güçlü yerçekimi şartlarında hayatını sürdürebilmek için yeni teknolojilere sarılır. Dış iskelet giysilerle temel işlerde hareket kolaylığı sağlanabilir, fabrika makineleri ve inşaat vinçleri daha güçlü hidrolik sistemlerle donatılır. Tarımda robotik destekler, ağır toprağı sürebilmek veya büyük baş hayvancılığı yönetebilmek için şart haline gelir. Belki de insanlar yeraltı sığınaklarında daha korunaklı bir yaşam kurgular. Zira yerçekiminin ani artışına karşı yüzeydeki koşullar dayanılmaz olabilir. Binlerce yıl içinde daha ağır yerçekimi ortamına evrilen insanın daha kısa, kaslı ve kalın kemikli bir fenotipe sahip olması muhtemeldir. Aynı şekilde bazı hayvanlar da küçük boyutlu ve güçlü iskeletli türlere evrilerek hayatta kalabilir. Evrimsel tarih boyunca yerçekimi gibi temel bir çevresel gücün değişmesi yaşamın tüm alanlarını dönüştürür. Yeni dünyada bugünkünden farklı bir biyolojik çeşitlilik ve anatomik norm doğar. İnsan toplulukları yüksek yerçekimine ayak uydururken aynı zamanda kültürel değerleri, şehir planlamasını, günlük yaşam ritüellerini yeniden yapılandırmak zorunda kalır. Tarım ve endüstride daha verimli robotlar, dış iskeletler veya biyoteknolojik müdahaleler, örneğin genetik düzenlemeler yaygınlaşabilir. Belki de kocaman binalar yerine yatay mimariye geçilir. Toplu taşımada yavaş ama güvenli araçlar tercih edilir. Eğlence, spor ve rekabet anlayışımız bile radikal biçimde değişir. Astrofizikçilerin süper dünya adını verdiği, dünyadan birkaç kat daha ağır gezegenler aslında evrende hiç de az değil.
Bizim hayali senaryomuz bu tip gezegenlerdeki yaşam formunun nasıl bir yerçekimi baskısı altında şekillenebileceğine dair hayal kurmamıza olanak tanır. Belki orada yüksek kas ve kemik yoğunluğu olan zeka sahibi varlıklar vardır. Uçmak onlar için neredeyse imkansız olsa da belki su altında veya toprağın içinde farklı yaşam yöntemleri geliştirmişlerdir. Bu ihtimal evrende ne kadar büyük bir çeşitlilik olabileceğini vurgular. Evet, yüzde elli ağırlaşan dünya senaryosu bir hayal egzersizi olmanın ötesinde bugün sahip olduğumuz düzenin ne kadar hassas olduğunu gözler önüne seriyor. Jeolojik sistemlerin, atmosferin, biyolojik çeşitliliğin ve teknolojik altyapımızın bir G'ye göre biçimlendiğini anlamak insana derin bir saygı ve hayranlık duygusu veriyor. Elbette kısa vadede böyle bir kabus olasılığı yok. Ama bu tür kurgusal düşünceler hem bilime merak uyandırıyor hem de gezegenimize bakış açımızı zenginleştiriyor. Ya gerçekten olsaydı diye sormak bizi bilimsel araştırmalara ve yaratıcı fikirlere yönlendiriyor. Siz de bu çılgın senaryoyla ilgili görüşlerinizi paylaşın. En büyük zorluk hangi alanda olurdu? İnsanlık bu krizi nasıl atlatırdı? Yeni dünyada hangi teknolojiler belirleyici hale gelirdi? Bir sonraki videoda yine sıra dışı konularla görüşmek üzere, bilimin ışığında ve merakla kalın.